Oğlum.
Bulamadık.
Emirhan Bey, bence artık polise gidelim.
Asil'i kulübesine götürsene.
Emirhan. Geldiler.
Leyla!
Leyla. Leyla.
Leyla! Kızım.
Güzel kızım.
Neredeydin, neredeydin? Oh, neredeydin babacığım? Kızım, kızım. Nereye gittin kızım?
Annemi bulmaya gitti.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Şükürler olsun. Sağ salim geldin ya.
Gel bakalım. Gel bakalım buraya. Sen neredeydin? Sen neredeydin?
Gel canım benim. Güzel kızım benim. Oh canım benim.
Nasıl, nereden buldun onu?
Parkta karşılaştık. Onu öylece bir başına otururken görünce kaybolduğunu anladım.
Nasıl karşılaştınız Defne?
Karşılaştık işte. Dilerseniz Leyla'ya sorabilirsiniz.
Hayır, gerek yok. Kızımın hayatını ikinci kez kurtarıyorsun. Teşekkür ederim.
Ben yapmam gerekeni yaptım sadece. Hoşça kalın.
Defne! Sana bir daha kızmayacağım söz verirsen. Annem gelene kadar benimle kalır mısın?
Leyla'yı üzmesek mi daha fazla? Yeterince üzgün.
Leyla, hadi halacığım gel, üşümüşsündür, içeri gidelim. Gel.
Sen Leyla'dan annesini aldın, mutlu günlerini çaldın Defne. Bu masuma borçlusun. Aldıklarını geri vermeye, ona annesini getirmeye mecbursun. Leyla'ya her baktığında utanacaksın ama yaşattığın acıyı ancak böyle dindireceksin.